Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz üzere borsada sadece teknik seviyelere bakarsak para kazanamayız adlı videoyu işleyeceğiz. Özellikle son dönemde borsanın hafif yataylamasıyla birlikte gün içerisinde yaptığı fitil atmalarla çok ciddi hareketlenmesiyle birlikte çok ciddi zarara uğrayan küçük yatırımcıyı görüyorum. Çünkü sadece tekniği takip ederek işlem yapmaya çalışıyor. Bugün tabii ki tekniğin önemli olduğunu ama teknikten daha önemli bakmamız gereken yerler olduğunu, trend takibi denilen şeyin o ayın trendi, o yılın trendi, moda tasarımı işi yapmadığımız için doğru bakış açısıyla yaklaşmanın mantığını anlatacağız. Tabii ki bazı yatırım araçları belli dönemlerde trende girerler. Ama bu teknikte ala geçtiklerinden ziyade arkadaki makroekonomik veriler ve bu makroekonomik verilerin gelecek beklentileri aslında bize bunu sağlar. O yüzden bunu detaylıca konuşacağız. Çünkü bunu konuşmadığımız durumda özellikle dünkü katıl canlı yayınında da çok fazla rastladık. Bazı yatırımcılarımız çok yüksek seviyelerden alımlar yapabiliyor. Bunun alt metinlerinden bazıları hisse pazarlama spekülatif eylemlere kurban gitseler de daha ziyade teknikle al görmüştüm cevapları çok fazla oluyor. Şimdi bugün eğer ki Wave Trend osilatörünün 17 Mayıs'ta ala geçtiği ve kapandığı yer olan 10.600'leri geçerse bir alım trendi başlayacak, yükseliş trendi başlayacak diye bir yanılgının içerisine ya da bu duyuma kapılarak hareket etmiş olsaydınız bugün çok güzel bir şekilde tahtacı yine malını çıkartabilmek için 10.600'ler seviyesini yukarı doğru kırdı. 10.650'leri geçti, 10.680'leri geçti, 10.700'leri de bir parmak geçtikten sonra takır takır aşağı düşürdü. Yani biz eğer 17 Mayıs'ta gelen Wave Trend'in bu al sinyalini geçtiği yerde, özellikle buradaki işte 10.600 direncini de kırdığı yerde borsada yeni bir yükseliş başlayacak. Bu teknik olarak ala geçme sinyali olmuş olacak denilip bu takip edilseydi bugün 10.700'ler seviyesinden aldığımız yatırımla gün kapanışına baktığımızda %2,5'un üzerinde zarar ettiğimizi görecektik. O yüzden bu tip dirençlerden, desteklerden ziyade daha fazla hesaplama ağırlıklı indikatörlere yorumlayacağız, yoğunlaşacağız ve bunun yanı sıra da teknik seviyeleri evet takip edeceğiz ama alt metniyle birleştirerek nasıl yapacağız, nelere bakmamız gerekiyor bunları birlikte inceleyelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve mutlaka katıl tarafına kayıt olmayı unutmadıysanız hemen başlayalım. Katıl tarafına bildiğiniz gibi 4 senedir aynı fiyatta, bugün hala aynı fiyatta 150 lira bandında en dolu kademesi olmak üzere en pahalısı 150 lira seviyesinde hala tutuyoruz. Katıldaki içeriklere kavuşmak, canlı yayınlara ve eğitimlere katılmak için katıl tarafı faydalı olacaktır diyebilirim. Şimdi durum değerlendirmesini yaptık ve bugün eğer Wave Trend gücünü kırmadı, hala yitirmedi, bu seviyeye geçtiği zaman biz alım yönlü desteklerimizi güncelleyeceğiz. Ya da burada 9 günlük gördüğümüz bir hareketli ortalama var. Özellikle de bu bir EMA, yani üstel hareketli ortalama. Bu yukarıya doğru kırılırsa evet o zaman borsada yükseliş başlayacak deseydik bugün 10.700'lerde aldığımız mal 10.400'lerde ya elimizde kalacaktı ya da stop loss'larımızda stop olmuş olacaktı. Peki bizim burada neler yapmamız gerekiyor? Teknik seviyeler temel olaylar ve makro verilerle şekillenir ve bu şekilde yolunu belirler. Öncelikle bunu bilmemiz gerekiyor.
Borsada bir mantık izgisiyle yatırım yapma yeri olduğunu da tekrar gündeme getirmemiz gerekiyor. Burası bir çizgi dünyası, trend dünyası, indikatörlerin bize yön verebileceği bir dünya değil de burası mantık çerçevesi içerisinde yatırım yaptığımız bir yerdir. Değerlemelere bakıyoruz, konjektürel analizlere bakıyoruz ve gelecek beklentilerine bakıyoruz. Bu beklentiler, yani değerlemeler, konjektür analizleri ve beklentiler bizim için pozitifse evet, o zaman diyoruz ki nerede alım yapalım? İşte gelelim günlüğe, 4 saatliğe, haftalığa, 2 saatliğe bakalım ve doğru alım noktalarını bulalım. Doğru alım seviyelerini bulabilelim ki örneğin siz eğer ki 3 Mayıs, 4 Mayıs günü alım yönünde bir sinyal, alım yönünde bir değerleme keşfettiyseniz ve alım yapacaksanız burada şunu diyebilirsiniz. Ben alım yapacağım ama 10.400'lerde kuvvetli bir direnç var. Ben bu 10.400'lerdeki dirençten aşağı doğru gelebileceğini tahmin edeyim ve indikatörleri de bu yönde tespit ettiğim için 10.400'lerden alacağıma biraz düşüşleri bekleyip 10.100, 10.200'lerden alıp sonrasına devam edeyim diyebilirsiniz. Ama bunu dirence çarptığı için shortlamak ya da dirençten geri döndüğü için alım yapmak yerine beklentilerle, değerlemelerle ve konjektür analiziyle bunu tespit edeceğiz. Sonra hangi seviyeden ne zaman alacağımızı işte teknik analize karar vereceğiz. Tabii ki burada news trade yapıyorsanız, işte bir scalping yapıyorsanız, burada swing trade yapıyorsanız, yani tamamen odağınız teknik hareketler ve trade ise stoplarınızı, kar alma noktalarınızı belirliyor ve gün içerisinde yaptığınız işlemleri kapatıyor bakış açısıyla hareket ediyorsanız bu farklı. Ama trader değilim, ben uzun vadeli yatırımcı, değer yatırımcısı ya da dönemsel yatırımcıyım diyorsanız o zaman hep söylediğim şeyler değerleme, konjektür ve beklentilere odaklanmamız gerekiyor. Bunun çok güzel bir örneğini biz yazılım tarafında gördük. Hatırlarsanız yazılım sektöründe yazılım şirketleriyle ilgili 6 ay boyunca kan ağladık. Çünkü orada biz MIA Teknoloji'nin iyi projeler yaptığını, VBTYZ'nin iyi projeler yaptığını, ARDYZ'nin iyi projeler yaptığını, Indes bilgisayarın satışlarının iyi olduğunu defalarca kez söyledik. Ama ne zamana kadar bizi beklettirdi? Bu yapay zekanın ciddi şekilde sükse yapması ve piyasayı domine etmesi, özellikle Nasdaq tarafıyla birlikte Türk borsasında da yansımasını gördük. 6 ay boyunca ucuz kaldı, iyi projeler yapıyor dediğimiz, bize kan ağlatan bu 6 aylık şirketler sabrımızın sonunda bize 2 ay içerisinde 3 ila 4 kat arasında bir para kazandırdı. Bugün ben maillerden de çok kez görüyorum ve çok seviniyorum. Hem analizlerimizin tuttuğuna hem de sizlerin bundan fayda sağlayabildiğine gerçekten samimi olarak çok seviniyorum. İşte ARDYZ'de maliyetim şu kadardı, 4 kat yaptım. MIA Teknoloji'yi 8-10 liradan beri söylüyordunuz. Bugün işte 70 liradan kar satışı yaptım denilen çok fazla mail aldığım için burada şunu söylüyorum. Makrosuna baktık, değerlemelerine baktık, projelerine baktık, geleceğine baktık, beklentilerine baktık. Lokaldeki beklentileri globaldekiyle eşleştirdik ve sonuçta bunu çıkartabildik. Demek ki burada doğru mantaliteyle baktıktan sonra sabırlı bir şekilde hareket ettiğimizde para kazanabiliyoruz. 8 liradan MIA Teknoloji'yi alıp 3 ay 4 ay tutmak yerine yükselişin arifesine kadar bekleyebilmek ya da bir kademeyi 8 liradan atıp bir kademeyi 10 liradaki direncini kırdığı seviyeye bekletmek, evet burada teknik analizden faydalanabilir ve bu teknik analizin çıktılarıyla bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Ama önemli olan her zaman dediğim gibi makro verilere bakmak. Bu yüzden özetle şunu söyleyeceğim ve akabinde BIST'in, ons altının ve S&P 500'ün teknik seviyelerine bakacağız. Ve bir teknik analiz nasıl yapılır bunu size de göstermeye çalışacağım. Çok kısa bir şekilde demo gösterim gibi olacak.
Şimdi bu yüzden biz piyasaların analizlerinde verilere bakıyoruz ve bu verilerin gelecekteki etkilerine bakıyoruz. Bu sayede çıkarım yapıyoruz. Şimdi bugün BIST 100'de günlük bazda bir bakış yapacaksam, tabii ki ben günlükte bakış yapıyorsam demek ki biraz daha orta vadeciyim demektir. Çok daha kısa vadeciysek 2 saatte, çok daha uzun vadeciysek 1 haftalıkta bakmamız gerekiyor. Yani zaman periyotlarını da iyi bilmemiz gerekiyor. Burada hem katıl tarafında profesyonel trade eğitim serisi içerisinde zaman periyotlarıyla ilgili videomuz var. Hem herkese açık teknik analiz videolarımızın içerisinde zaman periyotlarıyla ilgili videomuz var. Buralarda biraz daha yoğunlaşmak, gerçek bilgiye ulaşmak, sadece iki indikatörle geleceğimize karar vermek istemiyorsak teknik analiz eğitimini bitirdikten sonra mutlaka profesyonel trade eğitim serisini de almanız çok faydalı olacaktır. Orada zaman periyotlarının yanı sıra temel verilere de bakıyoruz, psikolojiye de bakıyoruz, işte trade nasıl yapılır konularına da değiniyoruz. Orası da iyi bir bilgi birikimi sağlayacaktır sizlere. Şimdi BIST 100'e ben bugün baktığımda şunu görebiliyorum. 10.360'da bir destek var. Bu kırılırsa aşağı gider. 9400'de işte bir destek var. Yine buraya çarparsa yukarı hareket eder. Bunlar şu anki işler değil. Öncelikle teknik analize ilk oturduğumda doğru indikatörleri de seçtiğimi düşünüyorsam bundan sonra bakacağım şey gelecek veriler benim yatırım yaptığım yatırım enstrümanı için ne kadar faydalı? Örneğin yüksek faiz faydalı mı? Değil. Şirketlerin kötü gelebilecek bilançoları faydalı mı? Değil. Dövizin sağlam sabit kalması ve ihracatçının zorlanması faydalı mı? Değil. Bunun yanı sıra faydalı olarak neler görebiliyoruz? Sabit kalan dolar kuru ve yanı sıra borsada biraz daha düzeltmeye başlarsa yabancı yatırımcı gelebilir mi doğrudan borsaya? Evet, gelebilir. Buradaki payı ne olacaktır? Yabancı yine büyük ölçüde mevduata gelecektir ama mevduattan seken paraların bir kısmı da borsa tarafına yığılacaktır ve burada da bir yabancı artışı olacaktır. Demek ki buradaki benim rasyonel makroekonomik bazı verilerim olacak. Bu verileri gördükten sonra demek ki ben şunu söyleyeceğim. Borsada çok büyük bir potansiyel yok. Mesela bugün borsaya götüren bankacılığa baktığımız zaman 1.6, 1.7, 1.8, 2 PDD'lerden fiyatlanıyorlar. Amerika'daki global bankaların birçoğu da zaten hemen hemen bu PDD seviyelerindeler. Garanti BBVA'nın İspanyollar tarafından alındığındaki çarpan seviyelerinin çok üzerinde miyiz? Evet, çok üzerindeyiz. Demek ki burada bir şişkinlik de var. O zaman ben bana ancak iyi fırsatlar verip iştahımı kabartabilecek seviyelerde borsaya girerim. Bunlar da 9400 ve 8700 destekleridir benim çizdiğim seviyeler olarak. Şimdi bu 9400'e geldiğinde aşağı yukarı %9, 8000'lere geldiğinde 8700'lere geldiğinde %16'lık bir düzeltme var. Buralara gelebilir mi? Evet, gelebilir. Yani fiyatlarım hayalci mi? Hayalci değil. Burada reel bazda ve nominal bazda düşüşler de olabilir. Bunları da düşünüyoruz. Yani yatayda kalması demek bir ayda aşağı yukarı %4, %5 düzeltmesi anlamına da geliyor mu? Evet, geliyor. Ben 8700'lere geldiğinde %15 düşerken borsa %25, %30 düşebilecek. Piyasanın düşüşünden daha fazla etkilenecek, büyüyen, kuvvetli, güzel şirketlerde bulabilir miyim? Bulabilirim. O zaman orada iki katlık bir avantaj sağlarım ve tam olarak iştahım kabarır. Demek ki 9400'ler ve 8700'ler desteklerine ulaşmadan borsa tarafındaki yatırımlar çok rasyonel olmayacaktır. Yüksek risk ve düşük getiri iştahıyla hareket edecektir. Bense tam tersi kontrol edilebilir bir risk ve yüksek bir getiri iştahı istiyorsam o zaman dediğimiz seviyeleri takip etmek daha sağlıklı olacaktır. Şimdi bu serüven içerisinde grafiklerimizin zaman periyotlarıyla oynayarak, farklı indikatörler ekleyerek, farklı destek direnç seviyeleri ekleyerek buradaki düşüşleri kontrol edebilirim. Ama önce makro vizyonumu doğru seçmem gerekiyor.
Buradan hemen S&P 500 tarafına gidelim. Hem de bir piyasa analizi, teknik seviyelerin yorumlaması oluyor. Hem de bir eğitim niteliğinde olduğu için daha da bu videoyu olabildiğince fazla bilgiye boğmaya çalışacağım. Şimdi S&P 500 tarafına gidiyorum. S&P 500'de BIST'in arasında devasa farklar olduğunu biliyoruz. Burada %10, %20 gibi düşüşlerin çok mümkün olmadığını, daha minimal oranda düşüşler olacağını biliyoruz. Tamam. Demek ki ona göre desteklerimizi daha net seçmemiz gerekiyor. Ya borsada %15 düşüş bekliyordum. O zaman S&P 500'de de %10 düşüş bekliyorum dersem hayalci olurum. Bunu çok iyi bilmemiz lazım. Şimdi en son açıklanan Amerika'dan gelen veride büyüme oranlarının yine yeterli olmadığını gördük. Peki büyüme oranları yeterli olmadıysa ufak bir enflasyon düşüşüyle birlikte ne olacaktır? Faizleri indirme noktasındaki kararlar çok daha güçlenecektir. Peki enflasyon da beklenenin üzerinde gelirse ne olacaktır? Borsalarda sert satışlar göreceğiz çünkü faizler bir müddet daha düşürülmeyecek algısı bizim için oluşacak. Hatta Brent petrol bu seviyelerdeyken hala enflasyonun düşmediğini görürsek belki bu serüvenin daha da uzun gidebileceği bilgisi de yine aklımızda yer alacak. Fakat ben Amerikan borsalarının uzun vadesini her zaman başarılı bulduğum için, özellikle teknoloji şirketlerini çok daha başarılı bulduğum için bugün işte top 20 diyeceğimiz teknoloji şirketlerine baktığımızda Nasdaq ağırlığında ne kadar paralar kazandırdığını son 1 senede, 3 senede ve 5 senede bakarsak ve bu paraların da dolar bazlı olduğunu unutmazsak oradaki demek istediğimi anlayacaksın. Demek ki enflasyon verisi beklenenden yüksek gelirse ben burada 5135'lere çizdiğim desteği kullanılabilir kırarım ki burada da %1.75'lik bir düşüş var. Burası benim bir kademe daha eklemem için bana bir pozisyon oluşturur. Hocam burada bir kademe daha ekledikten sonra 2 ay daha bekletirse ne olur? 2 ay daha bekletirse bir kere dolar tarafında kaldığım için gözüm çok arkada kalmaz. Sonrasında da bu düşük seviyelerden aldığım getirileri dolar bazlı katlayarak hareket edebileceğim için. Mesela Ekim ayında hatırlarsanız artık yabancı borsalara geçişin çok sağlıklı olabileceğini ifade etmiştik. Ekim aylarına bugün gidip baktığımızda dolar bazlı sadece S&P 500'de tepede %25 getiri sağladığımızı görebiliyoruz. %25 dolar bazlı getiri aşağı yukarı 3-4 yıllık bir getiriye bedeldir. O yüzden konjektürü de orada iyi bulacağız. Şimdi Amerika'nın büyümeme verisi bize şunu da çok net olarak söylüyor mu? Er ya da geç bu faizler düşmeli ve Amerika tekrar büyüme noktalarına, büyüme iştahına, o kapitalist gücüne geri ulaşmalı. Demek ki burada enflasyonu düşürmek için gerekirse daha sert hareketler, daha sert tasarruflar yapılabilecek. Ama er ya da geç bu faizler düşürülecek ve faizler düşürüldüğünde de S&P 500'de de Nasdaq'ta da Bitcoin'de de rekor seviyeleri tekrar görmüş olacağız. Bu dönemde dolar TL'nin ucuz kaldığını, yapılan yaptırımlar ve reformlarla birlikte bir müddet daha ucuz kalacağını, yaz sonuna kadar da bu ucuzluğun devam edeceğini ya da doların stabil seviyesini koruyacağını da düşünüyor muyum? Evet, düşünüyorum. Peki o zaman dolarda bir sıkışma da bu aynı zamanda eş anlamlı olur mu? Olur. Demek ki biz Eylül, Ekim, Kasım ayları gibi dolarda da bir hareket bekliyor muyuz? O zaman bu dolardaki hareketle S&P 500 ve Bitcoin'deki hareketi bir araya getirip hem S&P 500'ün Bitcoin'in artışından hem de doların artışından çifte bir kazanç sağlayabilir miyim? Evet, sağlayabilirim. O zaman demek ki düşüşler benim için alım fırsatı. Çok büyük düşüşler olmasa da benim için alım fırsatı. Çünkü bir BIST 100'de yaptığımız analizi burada görmüyoruz. BIST 100 birkaç ay daha kötüye gidişatını devam ettirecek. Neden hocam? Çünkü faizler yukarıda kalmaya devam edecek.
Maksimum faiz oranlarını belki şu an görmedik bile. Belki bir %5'lik artışlar daha görebileceğiz önümüzdeki birkaç ay içerisinde. Demek ki buradaki algıyı ve bakış açısını doğru belirlememiz gerekiyor. Örneğin mevduatta kalıp Kasım ayı gibi, Ekim ayı gibi borsaya girmek daha sağlıklı gözükürken bugün 5130 düşüşlerinde S&P 500'e girmek daha mantıklı gözüküyor. Buradaki ayrımı çok iyi yapabilmemiz gerekiyor. Borsa tarafındaki iştahın tek olabileceği nokta dediğim gibi hedef seviyelerimize gelirse evet alım yapabiliriz. Ya da yabancının mevduattan borsa tarafına dönebildiğini, bu da dövizin daha uzun süre istikrarıyla ancak sağlanabilir görürsek o zaman da borsa için tekrar alarma basıp tekrar hamle yapabiliriz. Ons tarafına geçtiğimizde kısaca bir ons tarafını da inceleyelim. Hem de bilgi olsun, hem eğitim hem de incelemeler aynı anda olduğu için dediğim gibi çok daha önemli bizim için. Şimdi ons tarafına baktığımızda şunu biliyor muyuz? Ons yavaş hareket eden bir yatırımdır. Ons altın yavaş hareket eder ve gram altının getirisinin %80'lik kısmı dolar TL'dendir. Yoksa 5 senede ons altın ne getirmiş diye bakarsanız dibin dibinden almamıza rağmen bakın ons altın 5 senede %80 getirmiştir. Fakat gidip de biz bunu 2020 Ağustos'ta almayı tercih edersek ki son dönemde altının patladığını da biliyoruz. Buradaki getirisine baktığımızda sadece %14, 2020'den 2024'e %14 getirdiğini görebiliyoruz. İsterseniz 2012 ile işte 2018 arasına da bakabiliriz. Ne getirdiğini görürüz. 2012 yılına 2013 yılına baktığımızda aşağı yukarı 1500 ons, 2018 yılına geldiğimizde 1200 ons. Yani siz eğer ki ons tarafına getirisine bağlı kalsaydınız %25 dolar bazlı zarar edecektiniz. O yüzden gram altının getirisi dolarladır. Evet, ons altında ufak ufak buraya katkı sağlar ama %80'i dolardan, %20'si ons tarafındaki yükselişten sağlanır. Burada da zamanlamayı yine iyi yapmak, konjektürel risklere, global risklere iyi bakmak, Amerika'nın faiz oranıyla bunun dengesinin çok iyi olduğunu bilmemiz mutlaka gerekiyor. O yüzden dönemsel giriş çıkışlar yapabiliyoruz. Dönemsel giriş çıkışlar da bize burada pozitif katkılar sağlayacaktır. Ama ben her zaman ons altını ya da gram altını fark etmeksizin bir park yeri olarak bir dövizin artışından kendimi korumak ki bu dönemde dövizin artışının da önümüzdeki en az birkaç ay daha olmayacağını düşünürsek ya da az olacağını, daha usturuplu olacağını düşünürsek o zaman buradaki getiri çok çok daha az olacak. Demek ki dövizi yüksek getirisinden, fahiş fiyatından, fahiş artışından korunmak için artık ons altın ya da gram altın tarafına gitmeme gerek yok. Bunun yanı sıra konjektürel risklerden, global risklerden korunmak için yine ons altın tarafı olabilirdi. Bunun yanında benim en çok kullandığım yerde bir, portföyümü hedge etsin diye kullanıyorum. %10, %15 kıymetli maden koyuyorum. İkincisi ise yüksek getiri sağladığım yatırım araçlarından çıktıktan sonra dinlendirmek açısından yeni fırsatlar bulana kadar stabilde kalmasını, korumasını sağlaması için burada ons altını takip ediyoruz. Demek ki ons alıp 20 sene yatırım yapacağımız, 10 sene yatırım yapacağımız bir yer değil. Bunun yerine dolar bazlı yatırım istiyorsak yabancı hisse senetleri burada favoridir diyebiliriz. Onsa baktığımızda önümüzdeki günlerde belki önümüzdeki aylarda demek gerçi daha doğru olur, 2500 lira doğru bir seviyesi mümkün gözüküyor.
Özellikle Fed faizi indirdiğinde bir daha patlama hata yapacaktır. Buralar değerlendirilebilir ama ben buraları yine S&P 500 tarafında değerlendirmeyi daha sağlıklı buluyorum diyebilirim. Videomuzun sonuna yaklaşıyoruz. Bu video içerisinde hem BIST'in, ons altının ve S&P 500'ün teknik yorumlarına ve makroekonomik yorumlarla birleştirerek teknik seviyeleri seçmeyi öğrenirken aynı zamanda da borsada sadece teknik seviyelere bakmanın mantıklı olmadığını, para kazanmak için gelecek beklentilerine, değerlemelere ve konjektür analizine ağırlık vermemiz gerektiğini de ifade etmiş olduk. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videoların devamı için kanala destek olabilmek için abone olmayı, abone olduktan sonra zil bildirimini açmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Destekleriniz gerçekten çok çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.